F C yirmi beşin ilk bir milyar euro borç rebuild'ına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birazcık daha kolay bir şekilde başlayacağız. Real Madrid'deyiz. Dünyanın en güçlü takımı olarak nitelendirsek yanlış olmaz. En değerli takımı olarak nitelendirsek yine yanlış olmaz. Çok önemli oyunculara sahip bir takımdayız ve genellikle bir bölüm yabancı, bir bölüm Türk takımları şeklinde bir milyar euro borç konsepti bu sene gelecek. Ben konuşurken bir yandan kurallar yanda görüntüde. Tek tek hepsini anlatmayacağım. Geçen seneden aşina olanlarınız var. Bu video için sizlerden tam tamına üç bin beğeni bekliyorum. Ayrıca bir sonraki bölümlerde hangi takımı görmek istiyorsunuz mutlaka yorum olarak yazın. Ben de onu anket olarak açayım. Ayrıca videoya hype atmayı, kanala abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayın. Başlayalım. E tabi şunu göstermem lazım. Normalde yüz yirmi üç milyon euro başlangıç bütçesi olan Real Madrid'de bütün bütçeyi sıfırladım. Real Madrid böyle bir sistemle oynuyor. Biz aynı sistemle devam edeceğiz. dört üç üç rölanti. Tabi hangi oyuncuları ilk sezon satabileceğiz? Gerçekten önemli bir soru işareti. Bir de oyuncu sayımız çok fazla değil gibi, o yüzden en azından birkaç tane oyuncu sattıktan sonra bizden kiralık gitmiş oyuncuları geri çağıracağım. Onlara ihtiyaç duyacağız. Geçen senelerde ilk sezon oyuncu göndermekte zorlanıyorduk. Bu sene yine aynı şekilde devam ediyor mu? Ondan emin değilim. Bunu birazcık da bölüm içerisinde test edeceğim. Bir de şunu söyleyeyim, bu takımda bir Arda Güler, iki de Endrick. Satmayı hiç düşünmediğim isimler. İkisinin de gelişimini yakından gözlemlemek istiyorum. Altyapıya bakalım. Burada potansiyeli yüksek bir isim var mı dersiniz? Görünmüyor. Burayı serbest bırakarak bir sıfırlayabilirim. Real Madrid'de de çok fazla altyapıya ihtiyaç duymayabiliriz. Onu da bölümün başında söyleyeyim ama Türk takımlarında altyapıdan oyuncu çıkmazsa o borcu ödememizin imkanı yok. Orayı sıfırladıktan sonra da kiralık sözleşmeleri yavaş yavaş feshetmeye başlayabiliriz. En azından birazcık bütçe elde ettik. Çok muazzam oyuncu sayımız da yok. O yüzden satışları çok iyi bir şekilde halletmem gerekiyor. Antrenman planı tamamen dengeli şeklinde ilerleyecek. Bu takım kesinlikle Gegenpress oynar. Henüz antrenör getiremiyoruz. Transfer tahtasını açmamız lazım. Yönetim kurulunun tabii ki de bizden beklentileri çok yüksek. Ama bugün kovulma yok oynuyoruz. Şimdi Vasquez'e bir teklif geldi. Takasta oyuncu var. Oyuncuyu kaldırsınlar. Kiralık olarak Rainier'i istiyorlar. Kiralık olarak kimseyi şu an göndermeyeceğim. Eduard Camavinga için Euro takasıyla güzel bir teklif aslında. Euro gelişebilecek isimlerden. Bir kere çok ucuz gönderebileceğim oyuncuları kesinlikle göndermeyeceğim. Onu da baştan belirteyim. Ama diğer isimleri bir şekilde bu takımdan gönderebiliriz. Örneğin Lunin. Tabii o teklifin elli milyon eurolara gelmesi lazım. Vasquez için on dört milyon euro kabul. Tchouaméni'ye takaslı bir teklif. Darwin Nunez'i takasla vermeye çalışıyorlar. Tabii bugünün kurallarından biri takas yapamıyoruz. Camavinga için Manu ile görüşmeye geldik. Teklifi yirmi milyon euro arttırdım. Euro girdi yine devreye. Başlangıç bütçelerinden emin değilim. O yüzden Biraz zorlanacağız. yüz on beş milyon euro yine euro devreye girdi. O fiyatları belli ki vermek istemiyorlar. Yine güncelledim. yüz sekiz milyon euro. Bir de bu konseptlerin amacı kesinlikle bilmeyenler için hatırlatayım. P E S'te ana lig serisinde takım kadrosu değil de ana ligin kendi kadrosuyla başlangıç yapma hakkınız vardı. Biz bugün mevcuttaki kadroyu tamamen sıfırlayarak yeni bir başlangıç yapmaya çalışıyoruz. Lunin gitti. Sıfırdan bir takım oluşturacağız. Borcu ödeyebildikten sonra. Courtois'ya çok yüksek bir teklif geldi. Geldi gelmesine de Lunin gitti. Courtois giderse, yani Courtois ilk başta satış listesinde olmamalı. Courtois biraz dursun. Teklifin diğer oyunculara gelmesi lazım. Courtois'ya değil. Vasquez Fulham'da. Bir de maaşlar çok yüksek. Oyuncular satılmaya başlayınca o maaşlardan da ciddi bir kazanç elde edeceğiz. Camavinga Manchester United'a gitti. Rüdiger'e takaslı bir teklif. Yetki verdik. Tchouaméni için doksan beş nokta sekiz. Ya çok yüksek teklif vermeyeceksiniz belli ki ama ben takaslı oyuncu da istemiyorum. Pay da istemiyorum. O teklifi yüz milyon euronun üstünde görsem şu an için yeterli gibi. İlk sezon dedim ya, bütçeler çok aşırı yüksek olmayabilir. O yüzden belli bir yerde sınırlanacağız. Bellingham'a ama muazzam bir teklif var. Çok daha yükseğini alabilecekken City ile de buralarda anlaşmak zorunda kalabiliriz. otuz milyon euro yükselttim teklifi. Arttıramadılar ki. on milyon euro yükseltsem yok. Muhtemelen bütçelerinin hepsini Bellingham transferine harcıyorlar. Obrador isteniyor. Ferland Mendy için Barça'dan teklif var. Tam değerini mi verdiniz ya? Başka. Mendy'nin o zaman bir yıl kontratı kaldı. Onu bir güncellemek lazım. Kontratlar konusunda herhangi bir sınırımız yok. O kadar düşük de teklif gelmesin oyunculara. Şimdi Carvajal'e Leverkusen'dan, Rodrigo'ya Juventus'tan, Rüdiger'in teklifini de birazcık güncellediler. Tabi güncel hali çok yüksek değil. Chelsea'de herhalde bu kadar bütçe var. seksen sekiz milyon euroya anlaştık. Evet, gelelim Dani Carvajal'e. Leverkusen. En azından birazcık daha teklifi arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. on milyon euro da olsa anlaştık. Satış var. Tchouaméni Liverpool'da. Jude Bellingham Manchester City'ye gitti. David Alaba'ya Tottenham'dan teklif geldi. Görüşeceğiz. elli iki nokta yedi dedim. kırk bir nokta yediyi yükseltmediler. elli nokta yedi anlaştık. Rüdiger Chelsea'de. Dani Carvajal satıldı. Leverkusen'la anlaştı o da. Bir satış daha var. David Alaba Tottenham'da. Ferland Mendy için Atletico'dan teklif var. Ya kontratını da güncelledim bu arada. Piyasa değeri düşmüş Ferland Mendy'nin. Birazcık yükselttim ama kırk dört nokta üçte ısrarcılar. Bu sene genelde on milyon euro yükseltince anlaşabiliyorduk da Atletico'da hiç mi para yok? Ve ben bilsem Barça'nın teklifini kabul ederdim. Hiç anlaşamadık ki. Rodrigo için Juventus'tan red geldi. Yetmedi paraları. Luka Modric Rakibe gitmek üzere, maaş çok yüksek. Birazcık da olsa güncelledim. otuz milyon euroya anlaştık. Brahim Diaz'ı Arsenal istiyor. Görüşeceğiz. Acaba yetmiş milyon eurolara çıkabilirler mi? Direkt reddettiler. En azından bir görüşseydik, bir şeyler olsaydı ya. Eder Militao için takaslı bir teklif. İşte takası reddedince anlaşabilecek miyiz? Milan'dan da Militao'ya teklif geldi. Yine yetki vereceğim çünkü bana göre teklif çok düşük. Piyasa değerinin en alt teklifini verdiler. Modric parçayla anlaştı. yedi yüz kırk yedi milyon euroya ulaştık. Brahim Diaz için Juve'den teklif geldi. Yine çok düşük. Şey oldu muhtemelen ya, parası kalmayan ekipler kaldı transferin son günlerinde. En düşük teklifleri yapıyorlar. altmış milyon euro. Bunun başka bir açıklaması yok ki. Milan'la Militao için görüştük ya, yetki verdik ya, aynı teklifi yeniden yapmışlar. doksan dört nokta iki dedim. Anlaşamadık, çok belliydi. Ama şöyle bir şey var. Rodrigo'yu Paris Saint-Germain istiyor. yüz altmış dokuz nokta bir dedim. yüz kırk altıya yükselttiler teklifi. Hadi yüz elli beşte anlaşalım. yüz elli. Kabul abi. Brahim Diaz Juventus'ta. Militao için de bir teklif veremediler. Kaç gün geçti ya Newcastle? Rodrigo Paris Saint-Germain'de. Bir ilke doğru gidiyoruz şu an bu konsepte. Teklifler gelmeye devam ediyor. Zabeyos kalsın. Militao'ya o teklifi veremeyecekler. Valverde'yi istiyorlar da çok düşük abi artık. Gelen teklifler inanılmaz düşük seviyede. Fran Garcia'ya takaslı. Militao için anlaşamadık. Çok belli değil miydi? Alvaro'ya çok düşük teklif. Biraz makul, biraz mantıklı bir teklif gelirse bence bu iş biter. Ya da bir oyuncuyu sudan ucuza satacağız. Şu an dokuz yüz elli beş milyon euromuz var. Militao için Manu'yla görüşeceğiz. Muhtemelen de transferi burada kapatabiliriz. on milyon euro yükselttim teklifi. Veremiyorlar. yetmiş beş milyon euroya anlaştık. Transfer tahtasını artık açmam lazım. Eder Militao Manu'da ve şu ana kadar hiç yapmadığımız, yapamadığımız bir şeyi başararak başlıyoruz. Tabi Real Madrid olması bunun için yetti. İlk sezondan bir milyar euro borcu şu ana kadar hiç ödememiştik. Real Madrid'le bütün borcu ilk seneden ödedik. Siliyorum. Geriye otuz iki milyon euro bütçemiz kaldı. Artık antrenör transferi yapabiliyoruz. Transfer tahtasını açabiliyoruz. Bu kadar borcu ödedikten sonra da takımda Mbappe, Endrick, Valverde, Courtois, Mendy iyi isimler kaldı. Bir de tam on sekiz oyuncuya düşmüşüz. Tam zamanında oyuncu sattık. Hatta Arda Güler için bu sistemi dört üç atak yaparız. Ofansif orta sahaya ihtiyacım var. Evet, dört üç atak yaptım. Sistemi güncelledim. Endrick'i de kanada çekeceğiz. Mbappe kaldı. Ya teklif verebilecek kulüp yok bence şu an ilk seneden Mbappe'ye. Endrick'in mevki değişimi Yaklaşık yetmiş yedi hafta. Antrenör geldikten sonra otuz kırk haftaya düşer. on üç kişi getirebiliyoruz. Güzel haber. Birkaç antrenör getirdikten sonra da mevcut bütçemiz değişti. Transfer yapmaya başlamak zorundayız. Süper Kupa maçı var çünkü. Özellikle stoper ve orta saha ihtiyacımız var. Gerçi Zabeyos'la şurayı birazcık kapatırız. Ama stoperimiz yok. En azından bir tane stoper almaya geldim. Sporting'den Zino Dibest yüzde on dokuz satış payı koydular. Payı kaldır. on dokuz milyon euroya anlaştık. Hayır, madem o payı almayacaksınız. Neden? <laughs> Neden bizi uğraştırıyorsunuz? beş yıllıkta oyuncuyla kontrat. Süper Kupa günü geldi. Atalanta ile oynayacağız. Hücum hattı bizim hala çok yerinde. Çok iyi bir hücum hattımız var. Stopere Jacobo yerine yeni transferi Dibest'e ekledim. Tabi yedek kulübesi var mı derseniz yok. Defans hattında da ciddi problemler var. Ama her koşulda Real Madrid bir şekilde favori olmak zorunda. Endrick Vinicius'la oynadı. Vinicius. Vinicius geçti rakibini ama Paşalic hakem kalk dedi. Valverde. Mbappe. O top Vinicius'a geldi, Jim City. Arda. Endrick. Arda Güler kaleyi düşündü, out. Jim City baskı var. Jim City çıkamadılar. Ceballos. Mbappe. Mbappe Vinicius'un koşu yoluna mı? Vinicius vurdu, Patricio. Dönen top yine Vinicius ama out. Pası verdi Zaniolo. Deron. Orta geldi. Kafa vuruşu out. De Ketelaere defansın arkasını oynadı. Lukman. Dibest. Müdahale yaptı, top bizde. Arda. Vinicius'la oynadı. Vinicius müthiş çalım. Vinicius ikinciyi geçti. Vinicius pası verdi. Valverde. Valverde. Şimdi Arda. Mbappe. Mbappe veremedi Kossunu. Araya giren isim ama baskı var. İki kişi sıkıştırdık. Mbappe. O top Arda Güler'e geldi. Arda. Out. Zappacosta. İyi pas verdi. Ederson. Çok etkili geldiler. De Ketelaere ve Lukman. Atalanta bir sıfır önde, dakika kırk üç. Arda. Kylian Mbappe. Arda. Arda verdi Vinicius'a. Etkili geldik Vinicius Junior. Açı dar. Vinicius Junior. Golle başlıyoruz ikinci yarıya. Deron. Ceballos. Şimdi Vinicius. Verdi pası Mbappe. Kylian Mbappe Kossunu. Bırakmayan isim. Baskı var bu arada. Patricio uzaklaştırdı. Zaniolo. Ferland Mendy geldi. Şimdi kontra. Vinicius. Vinicius hızlandı. Vinicius o pası Mendy'ye verdi. Ferland Mendy çok kötü pas aslında Endri. Mbappe offside. Ceballos. Fran Garcia uzun top. Vinicius indirdi. Mbappe. Vinicius ama Kossunu fark etti. Cuadrado. Cuadrado geçti.
Etkili geldiler. Vallejo kapattı. Ceballos iyi müdahale. Endrick şimdi. Endrick getiriyor. Endrick, Mbappe offside. Dakika seksen üçte çok yaklaştık. The Best. Ceballos. Arda. Arda Güler. Arda o top Endrick'e geldi. Endrick. Arda'dan asist, Endrick'ten gol. iki bir oldu. Ederson. Samardzic. Ve maç bitti. Süper Kupayla başlıyoruz. Kaptan geldi. Valverde. U E F A'da Süper Kupa. Real Madrid'in hem de ilk sezondan borcunu ödemiş Real Madrid'in. Evet, çok güzel bir başlangıç yaptık. Zor oldu maç bu arada. Kolay bir maçta geçmedi, onu da belirteyim. Ama bence bir tane daha oyuncu satışını gerçekleştirmek zorundayız. Valverde'ye Bayern'den teklif var. Mecburen görüşeceğiz. Stoper ihtiyacım var. yüz altmış altı milyon euro dedim. Teklifi hiç güncellemediler. Ya o kadar güncellemediler ki. Bayern'le de anlaşamadık. En kötü bu defans hattıyla idare edeceğiz bu sene. Bu arada bizde bir bütçe var. kırk dört milyon euro gibi. Bu neyin bütçesi? Bizim bu kadar paramız yoktu ki. Yoksa Dibes sonrasında sadece on milyon euromuz kaldıydı. O şekilde de devam edelim. Fazladan otuz milyon euroya ihtiyacımız yok. otuz beş hatta. Ben orayı on milyon euro yaptım. Yaklaşık olarak öyle bir şeydi. Manu bir ara sanki euroyu vermek istemişti. Abi Vallejo'nun değeri üç nokta bir miymiş? Ben daha fazladır diye gelmiştim de. Bu transfer <laughs> olmadı. Şöyle deneyeceğim. Vitik için Vallejo artı sekiz milyon euro teklif ettim. Reddettiler. Olmadı. Monaco'ya geldik. Vallejo kesin değişecek de takasla Mavissa'yı istiyorum Monaco'dan. dört milyon euro artı Vallejo. beş yıllıkta kontrat imzaladık Mavissa'yla. Bu seneyi çok kısıtlı bir kadroyla geçireceğiz. Ama önümüzdeki sene yeni gelecek bütçeyle birlikte kadroyu yeniden inşa dönemi başlayacak. Transfer Real Madrid'de bitti. Mavissa sonrasında da muhtemelen bu sene kadro bu şekilde olacak. Kalan bütçe de antrenörlere ayrılacak. Antrenörleri hala toparlayamadık. Hedef tabii ki ilk dört olmalı. Kötü bir defans hattı olsa da. Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nde kimlerle oynayacağı belli oldu. Lille, Stuttgart, Brestois, Milan, Salzburg, Atalanta, Dortmund ve Liverpool. Tabii ki de ilk sekiz hedef. Şampiyonlar Ligi'nde kısıtlı kadromuzla yirmi bir puanla lider olarak müthiş bir iş başardık. Onu baştan söyleyeyim. Son on altıda rakip Bayern Münih. Daha kolay kura çekilebilir miydi? Kesinlikle evet ama Bayern'le oynayacağız. Şimdi maç öncesinde Bayern'in kadrosunu göstereyim. Çok iyi bir takımla oynayacağız. Bize geldiğimizde Endrick artık sağ kanat oldu. Bundan sonra gelişimine burada devam edecek. Ve Almanya'da maç bir. O değil de defansın keskinliklerinde bile ciddi problem var. Yedek kulübesinde eksik varmış. bir bir bitti. Vinicius tek golümüzü attı. Her şey rövanşa kaldı. Rövanş günü Arda ve Endrick, hatta Mavissa bitik.
Yedekte de doğru düzgün oyuncu yok ama Real Madrid işte öyle bir winner takım ki. Gitti Bayern'i eledi uzatmalarda Vinicius ve Reinier. Normal sürede de Endrick golü atmış. Harry Kane penaltıyı kaçıran isim Bayern'de. Çeyrek final rakibimiz Juventus. Juventus'ta kadro Kenan Yıldız'ı göremedim. En azından muhtemelde görünmüyor. Kendi evimizdeki ilk maç. Kazanan üç sıfırla Real Madrid Juventus'u da attık. Geldik rövanşa, yine Endrick, Arda, Mavissa. Üçü de pil bitik şekilde geldi. Juventus'u deplasmanda da yenmeyi başardık. Yarı final Lombardia yani Inter'le oynayacağız. Hemen Inter'in kadrosunu paylaşayım. Deplasmanla başlıyoruz. Aynı üç oyuncu ya. Bu kadar kondisyonu düşük üç tane oyuncu. Bilemiyorum, bir bir bitti maç. Her maç aynı şeyi yaşadık. Her maç istisnasız. Diğer oyuncularda hiçbir şey yok. Evet, rövanş. Aynı üç oyuncu. Artık bir şey söylemeyeceğim. iki sıfır Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde finalde. Abi herhalde formayı koy. Real Madrid'in formasını Şampiyonlar Ligi finali yapıyor. Bu kadar eksik kadroyla da kolay kolay kimse finale falan çıkamaz. Bir kere benim bu sene böyle bir hedefim yoktu. Kesinlikle ikinci seneden ben planlamıştım Şampiyonlar Ligi finalini. Abi takımın hepsini sattım ben ya. Daha ne yapayım? Sezonu tamamladık. Ligde tabii uzun bir maraton olduğu için yine mağlubiyet sayımız çok düşük ama beraberlik sayımız inanılmaz yüksek olduğu için Real Madrid ikinci oldu. Kadroya birkaç tane daha takviye yapabilseydik başka şeyler konuşurduk. Atletico fırsatı çok iyi değerlendirdi. İspanya Süper Kupası'na geldiğimizde yarı finalde galibiyeti aldık. Finalde ise penaltılarla Barça'ya kaybettik. Bunun rövanşını biz Barça'dan alırız. İspanya Kupası'na geldiğimizde penaltılarla bir galibiyet, Sociedad'ı yendik. Son on altı Villarreal'i üç sıfırla geçtik. Çeyrek final dört üç Betis. Yarı final Atletico ve finalde Girona'yı üç sıfır yenerek bu sezon ikinci kupamızı almış olduk. U E F A'da çünkü Süper Kupa zaten bizim de. Şampiyonlar Ligi'nde rakip Barça. Avrupa Ligi'ni Tottenham, Konferans Ligi'ni ise Chelsea kazandı. Ben bir daha söyleyeyim, şu defans hattıyla, gerçi kalede Courtois muhtemelen çok iyi performans gösterdi. O da ayrı bir mesele. Bizim kolay kolay Şampiyonlar Ligi'nde final yapma ihtimalimiz yok. Tabii Mbappe, Vinicius, Valverde bunlar çok ekstra oyuncular. Courtois da dahil. dört tane isimle de Şampiyonlar Ligi'nde final yapabiliyormuşsunuz. Bugün bunu gördük. Ben dedim ya, bu sene hiç planlamıyordum. Zaten stoper transferleri yaparken de bunu söylemiştim. Sağ bek bile almadım takımı. Fran Garcia oynuyor orada. Orijini sol bek olan bir isim. Courtois'ın performansı altmış bir maç yirmi birinde kalesini gole kapattı. Şampiyonlar Ligi'nde yedi nokta otuz dokuz ortalamayla oynamış. Muazzam. Muazzam tek kelimeyle. Devamında Mendy seksen dört, Garcia seksen bir. Onlar fena değildi.
Debest çok iyi gelişti. seksen bir seviyesine yükseldi. Ben oyun tarzını da açıkçası Debest'in beğendim. Arda Güler'i seksen iki yaptık ilk sezon. Vinicius, Endrick, Mbappe onlar götürdüler. İstatistik anlamında da çok iyilerdi zaten. Özellikle Vinicius ve Mbappe bambaşka bir seviye zaten ikisi. Herhalde Vinicius, Mbappe'yi bir de Courtois'ı koy. Bak Valverde'yi saymıyorum bile. Performansı iyi olsa da. üç tane oyuncuyla Şampiyonlar Ligi kazanılabilir mi? Kazanılabilir. Arda Güler'in performansına geldiğimizde bence vasat. dört gol dört asist, altmış maça çıkmış ofansif orta saha için çok düşük. Takımın en değerli oyuncusu Vinicius Junior. Seneye bu takım nereden baksan yine bir milyar euro daha ödeyebilir. Bir gün Real Madrid'de iki milyar euro borç denemek lazım. Konsepti birazcık daha böyle zorlayıp. Kulüp bir nokta dört milyar euro kar elde etti. En fazla Vinicius forma sattırdı. Şöyle de gelir gider tablosu. Şampiyonlar Ligi ile başlayacağız. Gol krallığında bizimkilerin hiçbirinin iddiası yok. Asist krallığında Vinicius liderliği paylaşıyor. Gol yenmeyen maç sayısında Courtois iki. Birinci de Franco İsrail'miş. E, Süper Kupa'dan ve İspanya Kupası'ndan sonra sıra Şampiyonlar Ligi'ne geldi. Rakibin on biri. Yalnız onlarda inanılmaz yorgunluk var. Onlarda o yorgunluk varsa bizde de vardır diyecektim. Arda Güler ve Endrick bayağı yorgun gelmişler. Yedekleri yok ki. Reinier hadi Arda'nın bir tık yedeği diyeceğim. Onda da ciddi bir yorgunluk var. İdare edeceğiz. Final başlasın. Hadi bakalım. Mendy, Valverde, Arda Güler. Çok iyi pas. Ferland Mendy. Orta. Mbappe. Kötü vurdu. Arda. Arda kime bıraktığını o da bilmiyor ama top bizimkilerde yine uzaklaştırdılar. Valverde. Arda Güler. Arda Güler Vinicius'a. Vinicius hızlandı. Vinicius içeri. Christensen. Pedri geçti. Pedri getiriyor. Pedri çekti topu. Lewandowski. Lewandowski hala top onda. Lewandowski çekti. Modric. Kapandık. The best. Derken çıkamadık ve Frenkie de Jong üç kişi geçti. Frenkie de Jong pası da verdi son anda Mavissa. Bu nasıl pozisyon? Martin Modric. Yine iyi paslaşlar. Lewandowski, Courtois. Ceballos, Arda. Valverde o ara pasını attı. Vinicius gitti aldı topu. Vinicius çekti. Vinicius kaleci. Eric Garcia, Mavissa aldı. Arda. Mbappe verdi pasını. Vinicius yine getiriyor. Vinicius bu sefer yine atamadı. Vinicius orta geldi, kafa onlardan.
De Jong. Mavissa kaleyi düşündü Ter Stegen. Luka Modric. Valverde geldi aldı Arda Güler. Şimdi Mbappe. Mbappe. Pedri. Eric Garcia iyi pas. Orada Gerard Martin var. Martin de iyi oynadı. Lewandowski. Courtois. Power shoot geldi. Bu arada Mbappe aldı. Hakem devam ettirecek mi? Evet. Mbappe geçti rakibini. Kylian Mbappe getiriyor. Mbappe hala top onda. Vinicius boş kale. kırk beş artı üç kontra ataktan gol attık. bir sıfır öndeyiz. Lewandowski. Mavissa gitti aldı. Arda Güler. Mbappe'nin koşu yolunu ama onu alabilecek mi? Kylian Mbappe aldı. Kylian Mbappe Ter Stegen. Modric. Dibest engelledi. Arda Güler yine defansın arkasını düşündü. Mbappe, Mbappe, Arao. Ceballos. Valverde bu sefer de o uzun oynadı. Uzun topları çok rahat alıyoruz. Valverde. Federico Valverde kötü vurdu. Lamine Yamal geçti. Yamal. Hala top onda. Lamine Yamal. Bir kişiyi daha geçti. Yamal açı dar Courtois. Bire bire bıraktık. Pedri götürüyor. Hala top Pedri'de. Pedri. Çok hızlı geldi. Lewandowski ile oynadı. Son anda müdahale. Arda. Uzun pas Vinicius'a. Vinicius çok iyi kontrol. Vinicius Junior. Şimdi Mbappe'nin koşu yoluna. Mbappe. Mbappe. Vinicius. Orta. Çok rahat kontrol geldi orada Frenkie de Jong'dan. Derken Dibest aldı. O top bir anda Mbappe'ye geldi. Mbappe'den Endire. Ter Stegen. Hatalar zinciri onlardan. Vinicius orta kafa bir korner daha. Vinicius orta geldi. Top onlardan döndü. Mavissa, Arda. Defans. Vinicius. Vinicius Arda'ya. Arda aldı topu. Yine saçma sapan önümüzde kaldı top. Elvaş. Mbappe. Geldi. Mbappe çok kötü vurdu. Memphis Depay. Diğer tarafa muazzam bir pas. Pedri. Pedri, Fran Garcia yanında geldi aldı. Ceballos. Valverde. Vinicius. Arda Güler. O pas Mbappe. Müthiş oynadı. Mbappe. Mbappe karşı karşıya Ter Stegen. Son bir fırsat onlar için Depay. Depay ortayı da yaptı. Courtois yumrukladı, boşta kalan top Ceballos. Kapandık. Pedri. Mavissa. Mavissa, Valverde ve maç bitti. bir sıfır. Kaptan geldi Valverde. Neredeyse bütün takımı sattığımız o yılda Şampiyonlar Ligi şampiyonu yine Real Madrid. Biz de videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.